Doğukan gerçekten suratına tükürsem yağmur yağdı sanarsın. Oğlum hiç senin bir gururun, onurun yok mu? Haysiyetin yok mu? Sen nasıl... Ya 20 kişiden yediğim o küfürleri zaten arkadaşlarım hepsinden. Oğlum bu kadar adam sana toplaşıp küfür ediyorsa kötülüğüne değil iyiliğine sen kendine çok büyük bir kötülük yapıyorsun. Bana dur nasıl dedi? Cidden sevdiğin kişi seni ilk başta umut verip bırakıp gidiyorsa fakat aylar sonra geri dönüyorsa bak ne yaparım? Seks yaparım, buluşurum. Derim ben bu aralar çok kötüyüm, sevişelim. Seni de çok özledim. Kabul ederse. Etmezse siktir git lan o zaman amcık derim. Açarım da konuları. Sen benim o hayallerimle oynamadın mı lan, kalbimi kırmadın mı yardırırım. Seks yaparım. O saatten sonra soğuk benim aga. Hatta yaptıktan sonra şey derim ya, gitmeni istesem ayıp olur mu acaba? Kız arkadaşım gelecekti birazdan. Ay intikama bak. Oğlum ben çok intikamcı adamım ha. Bana öyle kötülükler yapmayın kadınlar. Kinci değilim. İntikamcıyım. Açacağım oğlum, dur konuşuyorum şurada ya. Benim öyle hayallerimle oynayacaksın. Gönlünü eğlendireceğim benimle. Kandıracaksın, yalan söyleyeceksin. Onun intikamı alınır. Büyük mevzularda yaparım bu hikayeyi. Yani küçük. Bu bana bunu dedi. Bana ne derse desin ama bak. Yeni kız arkadaşımın adı Ceren. Ya sanki yeni bir hayvan sahiplendim. Bize ne adından? Yeni kedim var, adı Zeytin. Ama sorun şu ki eski 4 senelik ilişkimdeki kişinin adı da Ceren'di. Ha. Sürekli aklıma geliyor, ne yapmalıyım? Hayır. Başka bir isimde birini bul. Sibel diye biriyle tanış. Veya ona bacanak diye hitap et. Tek ismim var kızın ya sadece. İkinci ismiyle de hitap edilebilir. Kirvem de bacanak de buyurun.
Başka yer başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al bir şansım olsun.
Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun.
Ha. Çok saf seviyorum be abi. Ne yaparsa her şeyine tamam, aptalım biliyorum ama yine başladım. Bir haftadır canımlı cicimli konuşuyoruz. Şimdi Doğukan kardeş 20 arkadaşının söylediğinden daha gerçekçi cümleler kuracağım sana. Beni iyi dinle. O aylar sonra yazdı ya sana tekrardan. O aylar içinde ne yaptı biliyor musun? Kaç tane erkeğin koyununa girdi. Kaç kişiye canımlı cicimli konuştu. Saksolar çekti. Belki grup bile yaptı. Bütün her şeyi deneyimledi. Aa dedi, Doğukan diye bir salak varmış. Vardı. Ne yaparsam yapayım beni kabul ederdi. Son durak olarak sana geri dönmüş. Bir düşünsene böyle gözlerinden yaş gelircesine.
Hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine
Okuyayım kardeşim. Oğlum ben yazık al kötülük yapmıyorum çocuğa. Kurtulsun bu kız bu çocuğu tekrardan bırakacak.
artık geri ver, geri verilmez
Bedenlerini yaladığını düşünsene yani. Of. Abi kız arkadaşım evlenene kadar cinsellik istemiyorum dedi. Ben de cinsellik düşkünü değilim ama hiç cinsellik muhabbeti olmadan yürümez diye düşünüyorum. Sence haklı mıyım? Aslında yürümesi gerekir.
Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun.
Ama günümüz çok değişti. İlişkileri bence bozan cinsellik aslında. Bak böyle bir kafamızda bir şey oluşturmuşuz. İlla cinsellik olmak zorundaymış gibi. Eskiler nasıl takılıyormuş aga? Yani adam mektup yolluyor, 6 ay cevap bekliyor. Böyle hala onu seviyor ama. Ya oğlum, ben de olmasından yanayım ama bence de bu bozuyor lan, bu o sebeple çabuk bitiyor hikaye. Ya daha bir aydır tanışıyorsun, ikinci haftada seks yapmaya başlamışsın. Bu kadar çabuk olmamalı ya. En azından bari bir 3-4 ay bekleyelim bunun için. Biraz sabredelim. Duydum hakkında çok şey zaten. Emre adında bir lavuk vardı, o eski sevgilisiymiş. Beni terk ettiği gün onunla barışıp story attı hiçbir şey demeden. Demedim, okudum senin yazdığın gibi. Açmadım o konuyu bile. Doğukancığım.
Bir dakika Doğukan kardeşim, bir saniye. Doğukan kardeşim. <clears throat> Adres ver, kargoyla göndereyim. <laughs> Oğlum bizim ev müze gibi her şey var bak. Bak yakışır da ha. Abine yakışıyorsa sana da yakışır. Adres ver, kargoyla göndereyim. Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Tersten de takabilir. Keyfe, keyfe keder bir durumdur o. Nasıl takmak istiyorsa. Manyağa bak, bir de duydum diyor. Neyse, güldürebildiysem ne mutlu. Geliyorum.